Feyzo'nun bin dokuz yüz yetmiş sekizde verdiği başlık parası ne kadar? Trakya hududunda askerlik yaptıktan sonra köyüne dönüp aşkı Gülo ile evlenmek isteyen Feyzo, babası Hacı Hüso'dan kızı istemişti. Demirkırat usulü seçim yaptıran Hacı Hüso da kızı için başlangıçta beş bin lira başlık parası istemiş. Devamında da Feyzo gaza gelip
On bin peşin, on bin sene.
verip kızı almaya çalışmıştı. Peki bin dokuz yüz yetmiş sekizde yirmi bin T L günümüzde ne kadara denk geliyor? Hacı Hüso yirmi bin T L'ye alıp bankaya yatırsaydı enflasyon koşullarımızda günümüzde para altmış yedi milyar T L olacaktı. Altına yatırım yapsaydı o günlerde bir gram altın yüz kırk beş buçuk T L'ydi. yirmi bin T L ile de yüz otuz yedi buçuk gram altın alabiliyordu. O da günümüzde altı yüz beş bin T L civarında bir paraya tekabül ediyor. Peki dolar alsaydı ne kadar olacaktı? bin dokuz yüz yetmiş sekizdeki dolar kuru yirmi dört T L civarı. yirmi bin T L'de sekiz yüz otuz üç dolar gibi bir para yapıyor. Aradan kırk yedi yıl geçti. Enflasyon farkı falan filan dedikten sonra şu andaki o para dört bin seksen iki dolara denk geliyor. Ağustos iki bin yirmi beşte de yüz altmış yedi bin civarı bir para elimize geçmiş oluyor. Bu bilgiyi de ne yapıyorsun?
İkimiz de yanıyız.
Dediğin arkadaşınla çatır çatır paylaşıyorsun.